Çok güzel. Şu teyze bir gelebilir mi ya? İnek sahibi mi o? İneğe var mı onun? Şu teyzeye bakabilir miyiz? İneğe var mı? Söylesene muhtarım. Onun ineği var mı? Yok mu? Fakir mi? Ona bir inek alalım o zaman.
Çağır çağır.
Vallahi alırım. Ya sosa yadı. Vallahi alırım yani.
Allah ben çağırırım dur.
Vallahi çağır muhtar, inek alalım ineği yoksa. Ulan bugün alsa ona inek alalım.
Yine kalmıyor. O Ziraat Odaları Başkanı'nın hayırlısı var.
Gel ya, inek sevindi vallahi. Gelip gelip olay. Nasılsın?
Hoş geldin, sefa geldin.
Nasılsın? Nereden gelip nereye gidiyorsun?
Böyle geldi dedim işte, ne bileyim ben gezerek. <laughs>
Hay.
Senin ineğin var mı? Bak burada bir sürü oda başkanı var. Çok değerli oda başkanları var.
Aşağı.
Çok değerli oda başkanları. Muhtar bak.
Vallahi söz verdiniz efendim, bir inek söz verdiniz.
Sana bir tane gebe düve verelim. Hayırlı olsun. Gebe düve ile ilgili bakımını, beslemesini, yemini de bundan alacaksın. Ye abi.
Bak şu sözü vereyim ben.
Ha.
Bak bir sözü vereyim.
Ya, ya, ya.
En az bir yıl. Bir, başkan bir yıl.
Dur efendim bak bak. Bak yiyeceğin slash paketli benden.
Ha, daha ne?
Bir yıl ne yerse.
Allah! O be,
O beş tane beş çuvalda besi yemi, beş çuvalda bongalit.
daha ne diyeyim ben?
Bunlar benden avantaj. Daha yeter ne efendim ben?
Abi helal olsun sana başkan.
Bu söz.
Bravo başkan.
Ama sayın kaymakam bak düve eve gelince bunlar.
Ya sen tabii evi, evi, düveyi görmeye
Ha.
Ayşe.
geleceğiz eve.
Tamam. Tamam mı teyze?
Soyadı Dursun.
Dursun.